Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ahmet Oyunda'ya hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün sizlerle kanalımın ilk videosu ve ben burada size hangi videoları çekeceğim onu göstereceğim. Ve başlayalım. PC'de yani bilgisayarımıza CSGO çekeceğim ama çok kasacak. O yüzden çekmeyeceğim de çok az çekeceğim. <clears throat> Çok az çekeceğim. Bir de Who's Your Daddy çekeceğim. Bunu çekerim bak. Bunu büyük ihtimal çekerim ama yukarıda bandicam.com şey alıyor. Ben de Keymaker yapılmadığı için yapamayacağım. Çok da çekemeyeceğim. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar. Bir de burada Minecraft çekeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi telefona geçelim. Şöyle yazalım. <clears throat> Şöyle yazalım yine. Bunu çekeceğim. Bir dakika. Şöyle bunu çekeceğim. Sonra burada CSGO çekeceğim. Ama öyle bir de CSGO değil. CSGO başka neydi? Bir de size Growtopia'ya başlayalım. Growtopia. <clears throat> Bir dakika. Arkadaşlar video çok az oldu biliyorum. Ama ben böyle baştan yapıyorum. Bilgisayarda CSGO. CSGO çok kastığından çekemeyeceğim onu. Ama Who's Your Daddy kesinlikle çekerim. Minecraft'a kesinlikle çekerim ama kasar. Telefonumuzda işte yine Minecraft, onu kesinlikle çekerim. CSGO'yu kesinlikle çekerim. Growtopia'yı da kesinlikle çekerim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha <clears throat> sonuna geldik. Beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyin zaten bir saniye alıyor. Lütfen arkadaşlar bir saniyelik zamanınızı ayırın ve beğenin lütfen arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay, kendinize iyi bakın.